İnsan tam sekerata gireceği zaman, sekeratın sekerat artık ömür tükendi ve hayatı bakiyenin levhaları açıldı. Bitti artık, içeri girecek, bekaya girecek. O zaman ömür şeridinin böyle hayat güzergahı onun önünden geçiyor. Sinema şeridi gibi. Bak. Ha. Kafirdir, mürtettir, münafıktır, onu bir tarafa bırak. İla cehennemin zümera, onları geç. Mümin için konuşalım. Mümin şeyi gördü. Cennetteki makamını gördü. Cenneti ve cennetin güzellikleri ve o makamların keyfiyetini görünce vel asr, hüsran, olan yazıklar olsun. Tüh! Ulan.